Ayşegül,
Poyraz.
uyanmışsın.
Genellikle birini diri diri toprağa gömülürken görünce beni pek uyku tutmuyor da.
Geçti gitti. Bitti artık. Bunu da atlatacağız. Bugüne kadar neyi atlatamadık ki?
Rüya gibi. Kabus gibi yani.
Boş ver, düşünmeyelim artık.
Resmen dün gece el birliğiyle birini öldürdük.
Tadını çıkar Ayşegül. Bir de şöyle bak, bir daha ne zaman böyle bir şey yaşayacaksın?
Saçmalama ya.
Çok daha kötüsünü hak ediyordu.
Belki de.
Bitti artık.
Canın yanmadı değil mi? Aslında bir ölü için gayet iyi görünüyorsun.
Beni Bahrilere sattın. Seni asla affetmeyeceğim.
Kusura bakma. Ama gayet akıllıca bir fikirdi.
Beni diri diri toprağa gömdüler. Ne kadar korktuğumu biliyor musun?
Bunca yaptığından sonra bence sana bu az bile. Teşekkür etmen lazım. Baba, biliyor musun? Sayende berbat bir hayatım oldu. Hatta benim için ruh hastası, deli dediklerini bile biliyorum. Ama kabul ederim, plan güzel işledi. Kendimi Bahriye buldurtup sonra seni ona öldürtmek çok akıllıcaydı.
Patron kimle konuşuyorsun?
Babamla.
Nasıl?
Babam sen onu sattın diye sana da kırgın yalnız söyleyeyim.
<laughs> Boş ver şerefsizi.
Babama sadece ve sadece ben şerefsiz diyebilirim. Ağzını topla İhsan.
Tamam özür dilerim. Nasıl istersen. Diğer işi ne yapacağız?
Herkesi topla. Artık benim sıram.
Aa. Son gün ne oldu? Ne yaptınız? Heriften kurtuldunuz mu?
Ha, kurtulduk.
İpek ne yaptı?
Yüreğinin götürdüğü yere gitti.
En güzelini yapmış. Aa.
Kaldık yine ikimiz baş başa. Bence bir işaret olabilir bu. Yani ikimiz de hatalar yaptık. Evliliğimize bir şans daha verebiliriz belki. Ne dersin?
Songül kız çok merak ediyorum. Sen gizli gizli haplanıyor musun? Ne yapıyorsun ya? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.